Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve akıbeti lil muttaqin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi yesir ve la tuassir. Rabbim temmim bil hayr. Allah azze ve celle bugünkü dersten faydalanmayı bizlere nasip etsin. Allah bu dersi bize hayırlı kılsın. Burada bir isabet varsa bu Allah azze ve celle'dendir. Bir hata varsa benim kendi nefsim ve şeytandandır. Umulur ki faydalı olacağım düşündüğüm bir ders yaptım inşallah bugün size. Hem bugün meselemiz bugün günümüzde olan Mevlid kandili ile alakalı ve geçmiş diğer Miraç kandilleri ve ilahiri kandillerle alakalı inşallah bir kısa nasihat edeceğim. Allah nasip ederse. Şimdi kardeşlerim öncelikle şunu belirteyim. Allah Azze ve Celle Kasas suresinin altmış sekizinci ayette şöyle buyuruyor. وَرَبُّكَ يَحْلُكُ مَا يَشَاءُ وَيَحْتَرُ. Allah dilediğini yaratır ve seçer. Şimdi Allah Azze ve Celle biliyorsunuz kardeşler, yani Acem'in Kürt'e, Arap'ın Laz'a, Türk'ün Kürt'e hiçbir üstünlüğü yoktur. Allah Azze ve Celle ne yapmıştır? İnsanları yaratmıştır. Adem Aleyhisselam'dan bugüne kadar ve kıyamete kadar insanları ve cinleri yaratmıştır. Allah Azze ve Celle kendisine ibadet eden iki tane ırk yaratmıştır. İnsanlar ve cinler. Ama Allah Azze ve Celle insanlar ve cinlerin içinden bir tane ırkı diğerine üstün kılmıştır. İnsanoğlunu ve insanoğlundan da ne yapmıştır? Peygamberleri diğer insanlara üstün kılmıştır. Bu Allah Azze ve Celle'nin hakkıdır. Allah dilediğini yaratır ve seçer. Baktığımızda kardeşler Allah Azze ve Celle Adem Aleyhisselam'dan sonra Nuh Aleyhisselam'a kadar insanların tek bir ümmet olduğu, yani insanların hepsinin tevhid ehli olduğu, Allah'a şirk koşmaksızın muvahhid Müslümanlar olduğunu bize haber veriyor. on asır boyunca. Yani on asır bin yıla tekabül ediyor kardeşler. Bin yıl boyunca yeryüzünde şirk yoktu kardeşler. Hepsi Allah'a ibadet eden ve Allah'a tevhid eden muvahhid Müslümanlardı. Sonra Nuh Aleyhisselam döneminde insanlar ne yaptılar? İtilafa girdiler. Ne yaptılar? İlk şirk Nuh Aleyhisselam döneminde zuhur etti. Ve Allah Azze ve Celle Nuh Aleyhisselam'ı peygamber olarak seçti kardeşler. Şimdi şöyle bir şey gelecek kardeşler aklımıza. Allah Azze ve Celle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı da peygamber olarak seçmiştir. Doğru mu? Ve akabinde ne yapmıştır? Kur'an'ı indirmiştir ve kitap olarak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı Kur'an ile desteklemiştir. Şimdi Allah Azze ve Celle akıllara şu soru gelecek. Sadece kitap gönderseydi yetmez miydi? Yani sadece Kur'an gönderseydi veya Tevrat'ı, İncil'i, Zebur'u gönderseydi yetmez miydi? Allah veya yine Allah Azze İbrahim Aleyhisselam'ı, Nuh Aleyhisselam'ı gönderseydi yetmez miydi? Akabinde bunlarla birlikte sayfeler göndermiş misal. Bunu neden yapmış Allah Azze ve Celle? İnsanlarla çıkan itilafta kitap hakem görevi görsünler diye. Bidat ney? İman ney? Küfür ney? Şirk ney? İşte kitap insanların elinde beyine, delil olsun diye Allah Azze ve Celle Resullerle, nebilerle, peygamberlerle birlikte ne yapmıştır? Kitaplar ve sayfeler göndermiştir.
Şimdi bizler de bugün yeryüzünde yaşıyoruz ve bugün kardeşler artık peygamber gelmeyecek. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra Allah Azze ve Celle yeryüzüne son peygamber olarak Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı seçti ve bundan sonra yeryüzüne peygamber inmeyecek. Ama baktığımızda Allah Azze ve Celle'nin sünnetidir. Her kavim aslını bozmuşsa, bidatler çıkartmışsa, şirkler zuhur etmişse Allah mutlaka o kavme ne yapmıştır? Bir uyarıcı, bir Resul, bir Nebi, bir peygamber göndermiştir. Ama biz biliyoruz ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra peygamber, Resul, Nebi gelmeyecek. Ama Allah ne yapmıştır? Kitabı göndermiştir. Ve kitabın içinde bizi, yani günahkarları da olsun, Müslümanları da olsun, takvalıları da olsun, alimleri de olsun Allah Azze ve Celle aynı kefeye koymuş ve bu kitaba miras noktasında bizleri Allah Azze ve Celle eşit kılmıştır. Misal Fatır suresi Rabbimiz şöyle buyuruyor. Estağfirullah. ثُمَّ اَوْرَثْنَا الْكِتَابَ الَّذ۪ينَ اسْتَفَيْنَا مِنْ عِبَادِنَا فَمِنْهُمْ ظَالِمٌ نَفْسِ وَمِنْهُمْ مُقْتَدِرٌ وَمِنْهُمْ سَابِقٌ بِالْخَيْرَاتِ بِإِذْنِ اللّٰهِ. Allah bu kitabı seçtiği kulları arasında dilediğine miras bırakmıştır. Bunların bir grubu nefsine zulmedenler, günahkarlar, mücrimler, fasıklar, günah işleyenler. Allah demiştir ki bunlar kitabın varisleridir. Müslüman oldukları sürece. Ve Allah Azze ve Celle ve minhum muktedil, orta halli olanları, yani bir haram işleyip bir takva içine girenler, yani böyle bocalayanları bile Allah bu kitaba miras kılmıştır. Ve minhum sabikun bi hayrati bi iznillah. Hayırda da Allah'ın izniyle öncü olanları da Allah bu kitaba ne yapmıştır kardeşler? Miras kılmıştır. Yani bu kitabın Allah Azze ve Celle varislerinin günahkarlar, orta halli olanlar ve alimler, ilim adamları, hayırda ve takvada öncü olanları da Allah miras hukukunda eşit kılmıştır kardeşler. Peki neden Allah bize bu kitabı miras bırakmış? Neden bu kitabı bizim varisleri kılmış? Çünkü ne zaman ki fein tanazatun fi şeyin feruddu ilallahi ve rasuli, İtilafa girersek bir insanla onu Allah'a ve Resulüne götürelim diye. Yine Allah Azze ve Celle kardeşlerim ayları yaratmış. Doğru mu? Misal ayı yaratmış ve ayların içinde de üç ayı hayırlı kılmış. Bu üç ayın içinde de bir hayır, bir ayı hayırlı kılmış. O da Ramazan ayını. Ramazan'ın içinde son on günü Allah Azze ve Celle hayırlı kılmış. Son on gün içinde e, tekli geceleri hayırlı kılmış. Tekli gecelerin içinde ise kardeşlerim Kadir gecesini Allah Azze ve Celle hayırlı kılmış. Bu nedir? Allah dilediğini yaratır ve seçer. Ve rabbuke yahluku ma yeşâ'u ve yahtar. Allah dilediğini yaratır ve seçer. Bu Allah Azze ve Celle'nin hakkıdır. Yine Allah Azze ve Celle yeryüzündeki bütün taşları eşit kılmıştır.
Ama Kabe'yi, Hacer Esved'i diğer taşlardan üstün kılmıştır. Sen Kabe'ye gidip kendine kıble edinip namaz kıldığında muvahhid Müslüman oluyorsun. Allah'a yakınlaşıyorsun. Ama sen gidip başka bir herhangi bir taşı kendine kıble edinsen, ona namaz kılsan sen Allah Azze ve Celle'ye karşı kafir olmuş oluyorsun. İşte bu nedir kardeşlerim? Allah Azze ve Celle'nin dilediğini yaratması ve seçmesinin sonucudur. Yine Allah Azze ve Celle insanları eşit kılmıştır. Allah Azze ve Celle yeryüzüne insanları ve cinleri göndermiştir. Ve insanlar ve cinlerin içinden Allah Azze ve Celle insanları bunların cinlerden üstün kılmıştır. Ve insanların içinden Allah Azze ve Celle ne yapmıştır? Halifeler yaratmıştır. Yani nedir? Yeryüzünde varisler bırakmıştır. Ve bunların arasından da peygamberleri ne yapmıştır? Diğer insanlardan üstün kılmıştır. İşte bunlar tamamen Allah Azze ve Celle'nin dilediğini, Allah yaratan Allah olduğu için yaratanı da seç ve Allah Azze ve Celle dilediğini yaratır ve seçer. O yüzden yine Allah Azze ve Celle kıyamete kadar doğacak bütün insanları yaratmıştır. Ve bunların içinden Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı diğer insanlardan üstün kılmıştır. Sonra Allah Azze ve Celle misal bu ümmeti insanlar arasında seçmiştir ve bu ümmetin içinde Ebu Bekir'i diğer insanlardan üstün kılmıştır. Yine Allah Azze ve Celle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetinde kimi üstün kılmıştır bugüne kadar? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabını ondan sonraki gelenlere üstün kılmıştır. Sonra Allah Azze ve Celle bir hadise diyor ki sizin en hayrınız hayrun nasi karni thummellezine yelnum thummellezine yelnum. Sizin en hayrınız benim ashabım, sonra ondan sonra gelenler, sonra ondan sonra gelenler. İşte bu Allah Azze ve Celle'nin dilediğini yaratması ve dilediğini seçmesinin sonucudur. Yani bugün baktığımızda Allah Azze ve Celle günleri yarattı. Doğru mu abiler? Şimdi bir insan şöyle yapsa, nasıl bizi örnek verdi, dedi ki bir insan Kabe'ye namaz kılsa Allah Azze ve Celle ibadet etmiş olur. Ama herhangi bir taşa doğru namaz kılsa Allah Azze ve Celle şirk koşmuş olur. Çünkü niye? Bu Allah Azze ve Celle'nin Kabe'yi seçmesinden dolayıdır bizim ona ibadet etmemiz. Ömer radıyallahu anh ne diyor? Vallahi ben biliyorum ki sen bir taş parçasın. Ama Allah Resulü Vesselam seni öptüğü için, Allah Resulü sana yöneldiği için ben de bunu yapıyorum diyor. Bu nedir kardeşlerim? Allah'ın emrine ittiba etmektir, itaat etmektir. Bu düşünsene, bir insan nasıl ben Allah'ım diyor diyemiyorsa, aynı şekilde ben yaratanım diyemiyorsa, aynı şekilde Allah Azze ve Celle'nin seçmediği bir güne de bir insan bugün hayırlıdır diyemez. Şimdi baktığımızda bu mevlid kandilleri ne zaman çıkmıştır? Ve bunu mesela biz dedik ya, biz insanlarla itilafı girdiğimiz her meseleyi kitap hakem görevi gözüne kitaba gideceğiz. Çünkü Allah bu kitapta bugün dini kemale erdirdiğini söylüyor. Bu kitapta eksik bırakmadığını söylüyor. Şimdi bir insan çıkıp dese ki Allah böyle söylüyor ama işte Allah Azze ve Celle peygamberi böyle demiyor ama işte ondan dört asır sonra, işte ondan dört yüz yıl sonra bir tanesi çıkmış Mevlid kandili kutlanır demiş. Şimdi biz Allah'a mı bakacağız? Onun insanlara örnek olarak gönderdiği Resullere mi bakacağız? Ve Allah Resulü'nün övdüğü sahabesine mi bakacağız? Sahabenin talebelerine mi bakacağız? Yoksa mezhep imamlarına mı bakacağız? Yoksa mezhep imamlarından sonra ortaya çıkan bir meseleyi mi kendimize din edineceğiz, kendimize görüş edineceğiz? Baktığımızda Mevlüt Kandili kardeşler Hicri takriben altı yüz dörtlü yıllarda ilk kutlanmaya başlamış. Bunu da Eyüp, e, Eyüp Sultan'ın Allah alem Eyüp Elen Selahaddin Eyyubi, estağfurullah. Selahaddin Eyyubi'nin eniştesi, bununla alakalı Erbil Atabeyi Melik bin Muzafferuddin Gök, Gökbörü tarafından düzenlenmiştir. Yani bu ilk Mevlüt Kandili Hicri altı yüz dörtlü yıllarda kutlandığı söyleniyor. Yani ne İmam Ebu Hanife döneminde, ne İmam Ebu Hanife'den sonra gelen İmam Malik döneminde, ne İmam Malik'ten sonra gelen İmam Şafii döneminde, ne de İmam Ahmed döneminde böyle bir şey zaten kutlanmamış. Velev ki İmam Malik de bunu kutlasa, velev ki İmam Şafii de bunu kutlasa, biz yine aslımıza dönmemiz lazım. Çünkü kabirde Allah Azze ve Celle bize bunları sormayacak. Kabirde Allah Azze ve Celle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın veda hutbesinde bize dediği gibi Kitabullahi, Allah'ın kitabı ve sünneti Nebi, Nebi'nin sünneti. Ancak bu şekilde biz kurtuluş ereriz. Bakacağız Allah Azze ve Celle'nin gönderdiği Resul Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Mevlüt Kandili, yani kendi doğum gününü kutlamış mı? Hani doğum günü kutlamak kafirlere özenmekti. Yani bu peygamber olunca bunu kutlamak caiz mi oluyor? Yani bugün sofiler dahi doğum günü kutlamak kafirlerin bayramını kutlama benzeri olduğundan dolayı bunları kerih görürler. Ama iş peygambere geldi mi bunu kutlamayı mübah görürler. Oysa insanlar eşittir. Yani bugün bir ameli yapmak peygambere gelince müstahap ama diğer insanlara gelince haram veya caiz olmuyor, olmaz kardeşlerim. Doğum günü kutlamak İslam'da olmayan bir eylemdir. Ve bunu bir hayır olsaydı zaten düşünsene, Allah bize Ramazan'ın içinde son on günün hayırlı olduğunu söylemiş. Son on gününde tekli gecelerin hayırlı olduğunu söylemiş. Kadir gecesinin hayırlı olduğunu söylemiş. Şam topraklarının bereketli olduğunu söylemiş. Ama öyle Allah ki bizim için bunların akıllarına göre Mevlüt Kandili gibi güzel bir ameli Allah bize bildirmemiş. Peygamberi bunu yapmamış. Sahabesi, hayırda öncü olan topluluk bunu yapmamış. Ama ondan dört yüz yıl, altı yüz yıl sonra bir tane akıllı çıkmış, böyle bir amel yapmış, bu müstahaptır demiş. Kendi aklını, aklını sahabelerin aklından üstün görmüş. Aynı bedevilerin yaptığı gibi Allah'a dinini öğretmeye kalkmış ve bugün Osmanlı döneminde de üçüncü Murat tarafından bu iş resmileştirilmiş ve hala günümüzde sözde Resulullah'ı sevdiğinin belirtisi olarak onun doğum gününü kutluyorlar. Kardeşlerim, Resulullah'ı sevmenin belirtisi onun sünnetiyle amel etmektir. Resulullah'ı sevmenin belirtisi Kur'an'ı hakem yapmaktır. Gelin insanlara deyin, mesela bir dönemde Resulullah'a hakaret eden Şeyi Fransa'yı boykot etmek için gittiler, onların deterjanlarını boykot ettiler, ürünlerini boykot ettiler. Ya gelin Fransa'nın laikliğini boykot edin. Gelin deyin ki ey yöneticilerimiz Allah'tan korkun. Gelin Allah'ın hakkını, yani Allah'ın kitabını anayasa yapın. Gelin Kur'an'la hükmedin. Gelin Resulullah'ın sünnetiyle bizlere hükmedin deyin. Ve Resulullah'a tabi olmuş olun. Resulullah'ın doğum gününü kutlamakla Resulullah'ı sevmiş olamazsınız. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ümmeti nasıl olursunuz? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hangi yoldan gitmişse o yoldan giderek. Ne dedi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam? Yahudiler yetmiş üç fırkaya, Hristiyanlar yetmiş iki fırkaya, benim ümmetim yetmiş bir fırkaya bölünecek. Bir fırka kurtulacak. Kimdi bu fırka kardeşlerim? Benim ve ashabımın yolu üzere gidenler dedi Allah Resulü Aleyhisselam. Bugün biz Allah Resulü'nün ve onun ashabının gittiği yolda gidiyoruz ve Mevlüt kandiliymiş, Miraç kandiliymiş, Regaib kandili, bunları kutlamıyoruz. Çünkü Allah böyle bir günü seçmedi. Resulullah böyle bir günde hayır görmedi. O yüzden biz de bugünlerde hayır görmüyoruz. İmam Ahmet'e nispet edilen Şialarla bir müzakeresi oluyor kardeşlerim. Şiaların mescidine girerken İmam Ahmet ne yapıyor? Ayakkabısını alıyor omzuna, içeri öyle giriyor. Bunlar gülüyorlar ya diyor bu İmam Ahmet bu mu? Ayakkabısını bakın nasıl yanında taşıyor. İmam Ahmet diyor ki ben işittim ki Şialar Resulullah döneminde çok iyi hırsızlık yaparlarmış. O yüzden ayakkabılarımı aldım ki hırsızlık yapmasınlar, ayakkabılarımı çalmasınlar. Adamlar gülüyor, İmam Ahmet eğleniyor. Ya diyor Resulullah döneminde diyor Şia mı vardı? İmam Ahmet diyor ki Resulullah döneminde yoksa da bugün de olmanın yeri yoktur kardeşlerim. Resulullah döneminde Mevlid kandili yoksa şu anda da olmanın hiçbir anlamı yoktur. Sahabe bunu kutlamamışsa bizim kutlamamızın hiçbir anlamı yoktur. Ve böyle yapanlar kardeşler bugün de hayır görüyorsa, Allah muhafaza itikad ediyorsa Allah Azze ve Celle'nin dilediğini yaratır ve dilediğini seçer hakkını kendinde gördüğünden dolayı itikatlarını sıkıntıya sokarlar. Ama yok, bugünü iş olsun diye kutluyorlarsa bu bidattır. Ve Allah Azze ve Celle'nin şöyle buyuruyor. فَاِنَّ أَصْدَقَ الْحَدِيثُ كِتَابُ اللّٰهِ وَخَيْرَ الْهَدْيُ هَدْيُ Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem وَشَرَّ الْاُمُورِ مُحْدَثَاتُهَا وَكُلُّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٌ وَكُلُّ بِدْعَةٍ دَلَالَةٌ وَكُلُّ دَلَالَةٍ فِي النَّارِ. Şüphesiz ki sözlerin en doğrusu Allah'ın kelamı olan Kur'an, yolların en hayırlısı Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yoludur. Dine uydu her yeni bid'at, her bid'at sapıklıktır. Her sapıklık ateştedir. Allah Azze ve bize hakkı ile amel edenlerden eylesin. Allahümme amin, Allahümme amin, Allahümme amin.